iki bin T L arkadaşlar bakın. Kilosu da dört yüz bin liraya kadar ulaşıyor. Çok da cam gibi berrak bir rengi var şu anda. Ederi iki yüz bin lira. Düzce Çakırsayvan köyünden günaydın. Bugün çok insanın duyduğu ve kilosunun çok değerli olduğu bir ürün hasatının olduğu yere geldim. Safran hasatını bugün yerinde üreticisinden dinleyeceğiz. Bugün burada bir abiyle tanıştım. Safran üretiyormuş. Tesadüfen oldu. Yolda olmak işte böyle güzellikler getiriyor arkadaşlar. Şu an Düzce'nin dağlarındayım. Hava da çok güzel. Şu anda birazdan sizlerle safran nasıl üretilir, hangi koşullarda yetiştirilir, kilosu neden bu kadar pahalı, hepsini birlikte göreceğiz. Safran çayı içeceğiz şimdi. Bu nedir? Bu safranın kendisi galiba, aynen.
Safranın baharatı.
Böyle hep kırmızı mı oluyor?
Evet kendisi.
Şöyle göstereyim. Daha iyi göreceksiniz. Şu an çok değerli değil mi bu?
Evet.
Selam abi.
iki bin T L.
Şu iki bin T L arkadaşlar bakın. Kilosu da dört yüz bin liraya kadar ulaşıyor. Teşekkür ettik. Şöyle bir tutam atınca bu rengi alıyor çay. Gördüğünüz gibi. Çok da cam gibi berrak bir rengi var şu anda. Faydalarını da birazdan soralım. Nelere iyi geliyor? Detaylarını da öğrenelim. Safran tarlası.
Fazla yaklaşma, tıslığı var.
Alışkınım ya.
<laughs> O zaman sıkıntı yok.
<laughs> Direkt kaçıyorum. Asıl tarla şu yukarıda kalıyor. beş dönüm kadar yeri varmış. Burası da müşteriler için göstermelik yer. Yukarısı da zaten Samandere Şelalesi. Şelaleye doğru gelirseniz buraya uğrayın mutlaka. Safran hakkında detaylı bilgi de edinebilirsiniz.
Merhaba, ben Selami Gündoğdu. Düzce safran yetiştiricisi. Safrana yedi yıl önce başladım. Çakırsayvan Köyü Kaynaşlı Düzce'de yetiştiriciliğini yapıyorum. beş dönümlük bir arazi üzerine yetiştiriciliğini yapıyorum. Organik tarım yapmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Safran Osmanlı'dan bize büyük bir miras, altın baharat. Çocuklarımla, ailemle birlikte şu anki emekli olduktan sonra geçim kaynağımız. Safranın hem Türkiye'de yaygınlaşması için tohum tedariği, aynı zamanda da baharatının satışını yapıyoruz. Safranın katma değerini artırmak için gıda ve kozmetik ürünleri de yapmaktayım. Samandere, Samandere Şelalesi'ne üç kilometre mesafede, Topuk Yaylası'na yedi kilometre mesafedeyiz. Ekim-Kasım ayında safran hasatı yapıyoruz. Safran hasatında da tüm Türkiye'yi, tüm misafirlerimizi bekleriz.
Selam abi, bu safran niye bu kadar değerli? Neden bu kadar pahalı? Bize biraz detaylı anlatabilir misin? Hani e, hasatından dolayı mı, tohumundan kaynaklı mı?
Az olduğu için, e, Türkiye'de yetiştiriciler az olduğu için bu kadar değerli.
Az olduğu için. Hı hı.
Bir de safranın özellikle alzeimer, sarı nokta göz hastalığı, antidepresan, bu şekilde sağlığa faydalı var.
Hı hı. Hmm.
Doğal ilaç.
Doğal ilaç.
Doğal ilaç.
Yetiştirmesi zor mu?
Yetiştirmesi fındığa göre bence hiçbir zorluğu yok. Fındığın onda biri.
<laughs> Doğrudur, evet. Fındık daha eğimli arazide yetişiyor.
Fındık eğimli arazide bu yıl Dondan dolayı yüksek kesimlerde fındık yok.
Hı hı. Yok, fındık yok. Çoğu mahsul yok artık gerçi Türkiye'de, evet.
Yok, aynen çoğu mahsul yok.
Şuraya bir gezelim mi? Bize bir anlat, tohumu nasıl olur?
Gezelim, gel.
Çoğu kişi, ben de dahil, hani safran tohumu hiç görmedik. Nasıl ekilir, nasıl biçilir? Bunlara bir bakalım.
Bu soğanlı yapı.
He, soğangiller familyasından mı?
Evet, soğangiller familyasından.
Hmm, soğan gibi gerçekten.
Bu şey, evet, bu şekilde diktiğiniz bir adet soğan üçüncü yılın sonunda yirmi yirmi beş tane soğan oluyor. on beş ile yirmi beş arası artırım yapıyor. Aşağıda patates gibi toprağın altında.
Hı hı. Şimdi bunu ekiyor, sonra hasat mı ediyorsunuz?
Evet, bunu Temmuz ile Ağustos arası toprağa on santimle yirmi santim arasında aralıklarla hem derinlikte ekimini gerçekleştiriyoruz. Ekim Kasım'da da aynı yıl içinde, bu yıl içinde çiçek açmaya başlıyor.
Ondan sonra da hasat zamanı gelir.
Ondan sonra da Ekim Kasım'da da çiçeğin hasatını yapıyoruz.
Ekim Kasım'da yine o zaman buraya bir uğramak lazım ki.
Bekleriz safran çayı içmeye.
Tamam o tamam onları da tekrardan bir bakalım. O mor çiçekleri de merak ediyorum.
Yani. Burada da soğanların artırımı.
Hmm.
Diktiğimiz bir adet soğan artırıma gidiyor. Patates gibi yıldan yıla aşağıda çoğalımı gerçekleşiyor.
Evet. Vay be, bayağı bildiğin çoğalmış. Bir tanesi bu bu şekilde çoğalmış.
Aynen bu, bu bir soğan.
Vay, çok iyi. Ne kadar sürüyor bunun bu şekilde?
üç yıl.
üç yıl oluyor. Burada da var aynı şekilde.
Bu şekilde. Bu şekilde artırıma gidiyor yıldan yıla.
Bunları şimdi e, hangi ayda hasat edeceksin?
Ekim Kasım'da. Çiçeğin hasatı Ekim Kasım.
Ekim, Kasım'da.
Soğan sökümü şu an.
Hı hı.
Tohum sökümü şu an.
Her yıl e, mahsul alıyor musun böyle?
Her yıl.
Her yıl.
Her yıl bir ay boyunca. Her sabah bu bahçe mor bahçe.
Hı hı. Peki safranın yetişmesi için e, en ideal ortam hangisi? Yağmurlu bir hava mı yoksa
Şimdi kumlu kirli toprak.
ha, toprak yapısı çok önemli.
Toprak yapısı önemli safranın.
Hı hı.
Çok aşırı nemi, bir de çamurlu toprağı, ıslak toprağı, nemli, çok nemli toprağı sevmiyor.
Anladım. Tamam.
Şu ışığa gidelim dışarıya.
Dikkatli tutalım da çok değerli bu.
iki yüz bin T L.
<laughs> iki yüz bin T L'yi yalan etmeyelim.
Gamze. Gelsene.
Bunların hepsi şu anda safrandan elde edilen mahsuller. Safranın şu an kurutulmuş halini görüyorsunuz. Kırmızı rengi var. Şu an bunun ederi iki yüz bin lira. Burada safran yağı var. Safrandan parfüm bile görüyorsunuz elde edilmiş. Şimdi birazdan bu işin erbabı Selami abiye anlattıracağız bunları. Burada da bir tane krem var arkadaşlar. Şurada da safran sabunu yer alıyor. Kokusu da gerçekten iyi. Bak üzerine şuralardan belli oluyor. Safran.
Burada bir gramlık şişeleri yer alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde de satılıyor. Gramı şu an dört yüz lira. Kilosu ise yani bin gramı dört yüz bin liraya tekamül ediyor.
Bu safran sprey.
Hı hı. Genelde neyde kullanılıyor?
Gıda, gıda kullanım amaçlı.
Hı hı.
Pilav, et, salatanın üzerine sıkmama, pratik kullanım amaçlı. Yani bunun sıvılaştırılmış hali.
Hmm. Anladım. Çok pratiktir o zaman.
Aynen.
Mutfak için kullanılıyor. Bu nedir?
Safran pekmezi bu.
Ha, pekmez.
Annem yapıyor bunu. Armut pekmezi, üzüm pekmezi gibi.
Hı hı.
Safranın çiçeğinden safran pekmezi yapıyor.
Şurada posasını da görüyorsunuz. Şurada safran balı mı?
Evet, o safranın balı. Aralığımız zaten safran bahçesinin üzerinde.
Bütün bayağı çeşidi varmış. Çok iyi, güzelmiş bayağı.
Safran şurubu. Bunu hem soğuk hem sıcak şerbet gibi düşünün.
Hı hı.
Bir miktar bardağın dibine üzerine soğuk su ilave edip ondan sonra karıştırıp içebilmek.
Hı hı. Hı. Şu parfüm çok ilgincime gitti ya. Parfüm bile varmış.
Evet, safran parfümü.
Kokusu da güzel, bayağı kokladım. Unisex mi? Kadın erkek karışık mı? Genelde erkek mi?
Bu erkek.
Hı.
Bunun bir hafif olanı var. O bayan.
O da kadınlar için. Bu da krem galiba.
Evet.
Bayağı.
Cilt için sivilce, akne, siyah leke, siyah leke, gözaltı morlukları.
Hı hı.
Lip balm.
Hmm.
Evet.
Dudak balmı.
Evet, dudak balmı.
Bu da aynı şekilde aynısı.
Aynı.
Bayağı güzel. Çok mahsul çıkartmışsın safranın. Ben safranı sadece içli olarak biliyordum ama <laughs> burada maşallah bir sürü envai çeşit e, safranın şeyi var.
De.
Gerçekten de güzel. Burada çocuklar için safrandan şeker bile yapmış Selam abi.
Çocukların zeka gelişimi için özellikle.
Hı hı. Bu.
Bu safran kapsül, Alzheimer, antidepresan.
Hı hı. Yani beyin için birebir aslında.
Evet, beyin için birebir.
Evet.
Göz ve beyin için.
O yüzden bu kadar da değerli aslında. Bunun içine bir, bir tutam atılıyor değil mi?
yedi sekiz tel yetiyor. Ben biraz abartıyorum ama normalde yedi sekiz tel yetiyor.
Sen o zaman yoğun seviyorsun sen de.
Evet, ben biraz yoğun seviyorum. Bir de üreticisi kendim olduğu için. <laughs>
<laughs> Sınırsız kaynak var.
Yani para vermeyince sınırsız.
<laughs> İlk defa safran çayı içiyorum bu arada.
Aa, sen bir de dediğim gibi o gül suyu olanı iç, o onun lezzeti bambaşka kardeş.
Evet. Onu da artık Eylül Ekim miydi? O zaman tamam, Ekim Kasım.
Ekim Kasım.
O zaman içeriz inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Bir soğan üç ile yedi arasında tohumlama yapar yıldan yıla.
Hı hı.
Ama onlar hemen çok kazanmak istiyor. Ya üç değil de yedi tane olsun soğan.
Aynen. Aynen.
Ben de mümkün olduğu kadar minimum üç tane.
Hı hı.
Sen diyorum her zaman minimumu göz önüne al.
Evet.
Ha, olur, toprak yapını iyidir. Çok iyi bakarsın soğana.
Hı hı.
yedi tane soğan alırsın.
Evet.
Organik hayvan gübresi.
Direkt sadece. Başka hiçbir şey yok.
Diye, aynen şu gördüğümüz hayvan gübresi.
Hı.
Bol yanmış hayvan gübresi.
Hı hı.
Başka hiçbir şeyi yok.
İyi.
Sulama derdi de yok.
Aynen, sulama derdi yok burada.
Sulama derdi hayatta yok.
Hı hı.
Kuru tarım.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Gamze, çaylar için çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ne demek, yine bekleriz.
Vay, ellerine sağlık. Ee, hediye için de çok teşekkür ediyorum abi. Ee, Kasım ayında görüşürüz inşallah.
Görüşürüz
Vallahi yolun bahtın açık olsun. İnşallah daha iyi şeyler olur. Çünkü senin gibi üreticilerin ihtiyacı var yani bu memleketin. Senin gibi üreticilere.
kardeşim, Allah razı olsun.
Arkadaşlar ben Selami abinin e, hem Instagram hem web sitesinin adresini bırakacağım. Oradan bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Dilediğiniz gibi de sipariş verebilirsiniz. Yani denemenizde fayda var. Tavsiye ediyorum. Safranda nasıl hasat edildiğini, nasıl üretildiğini de görmüş olduk. Kısa bir video oldu ama en azından faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sayfaya da buradan ulaşabilirsiniz. Instagram adresi de yer alıyor. Sonunda com nokta tr olması lazım. Ona dikkat edin arkadaşlar. com nokta tr öyle ekleyerek siteye ulaşabilirsiniz. Burada bu soğan da değerli bayağı. Kökü aslında. Kilosu yaklaşık olarak bin yedi yüz elli lira. Bunu bir tane ekiyorsun. Sonrasında bu çoğalıyor. yedi on oluyor. Bu şekilde bunun da hasatı yapılıyor. Abi sağ olsun bana bir avuç verdi. Bunu evde saksıya ekip deneyeceğim. Muhtemelen anneme vereceğim. Bakalım hasat edersek biz de denemiş olacağız.